Vallahi ya. Pilates stüdyosuyuz ve pilates stüdyosunda bir tane bayanım, doktor hanımefendi, e, komşularına depremzedelerin geldiğini bilgisini verdi. Onların gerekli ihtiyaçlarını karşıladılar. Fakat e, giyim açısından bize e, çocuk kıyafeti falan ihtiyacını söylediler. Bunun üzerine bize destek olur musunuz dediler. Ben de kendi sayfamdan e, bayanlarıma <clears throat> dedim ki böyle böyle depremzededen e, gelen insanlar var. İkinci el çocuklarınızın kıyafetleri varsa temiz, kullanılabilir durumda veya sıfır da olabilir diye bir ilana çıktım. Bu ilanın üzerine e, akşama kadar e, salonumuz kıyafetlerle doldu. Bu kıyafetlerle dolduktan sonra biz o aileye yardım ettik. Geldiler, seçtiler, beğendiler ve götürdüler. Fakat o kadar çığ gibi büyüdü ki bir günün içerisinde. E, biz bu işlemi yaparken faaliyetlerimiz aslında e, haberleri dinlerken böyle bu süreci de takip ediyorduk tabii ki. E, gelen, gören, buradaki bulunan üyelerim kimisi dedi ki bende işte ev var, dayalı döşeli verebiliriz. Kimisi dedi ki benim boş evim var, eşyasını düzebiliriz e, dedi ve bunun üzerine biz eşyalı evleri insanları yerleştirmeye başladık. İlk başta beş tane eşyalı ev verdi üyelerimizden bir tanesi. Dedi ki buralara yerleştirebilirsiniz. O insanları biz evlere yerleştirdik. Daha sonra dediler boş ev var. E, boş ev var deyince insanlar bu sefer dedi ki bende çamaşır makinesi var, bende buzdolabı var, bende koltuk takımı var deyince bu süreç hızlı bir şekilde ev düzmeye geçti. E, bu arada da bu yayıldığı için depremzedeler de buraya gelmeye başladılar. Buraya gelmeye başlayınca biz e, o kadar kalabalıklaştı ki ben e, e, yetemeyeceğimi düşündüm işin açıkçası. O süreçte arkadaşlarım da tabii ki üyelerim de biz buradayız dediler. Biz senin yanındayız ve elimizden gelen ne varsa yapacağız. E, o süreçte biz altı kişilik bir ekip oluşturduk. Eşyaları da örnek veriyorum, beşinci katta bir e, eşyamız var. E, başka bir eve taşınacak. Bunun için de bir nakliyeci arkadaşımız bize yardımcı oldu. Bir kuruş para almak, almaksızın. Evlerden işte beden eğitimi bölümünden ve Fatih Lisesi'nden öğrenciler vardı. Başka lise öğrencileri vardı. Taşıma konusunda da nakliyeci arkadaşımız bize yardımcı oldu. Evlerden alınıp evlere eşyalar gitti. yetmiş üç tane ev kurduk ama e, bunun dışında bizim evi başkasının verip başka bir yardım e, yapan grubun dışında eşya takviyesinde bulunduk. Veya eşya vardı, ev takviyesinde biz bulduk ve bu evlere e, yetmiş üç tane aile yerleştirdik.
İnşallah.
Wind Pilates'teki bütün gıdalarımız bitmiştir. Gençlerimiz toparladı, gönderdi. Acil gıda yardımına ihtiyacımız var. Acil.
Depremin dördüncü veya beşinci günüydü. Abi birden oturdu, ağlamaya başladı. Hani hiçbir şey de diyemiyorsun o an. Ee, yanına gittim, ne oldu dedim. Dedi ki biz de dedi sizin gibi dedi bir hafta önce dedi evimizde oturmuştuk dedi. Çayımızı kahvemizi içiyorduk dedi. Maçtan gelmiştik dedi. Oturuyorduk dedi, her şeyimiz vardı dedi. Şimdi dedi hiçbir şeyimiz yok dedi. Geldik buradan dedi elbise alıyoruz, kıyafet alıyoruz dedi. Yani o an gerçekten çok duygulanmıştım. E, bu yüzden insanlara da sesleniyorum. E, lütfen evleriniz varsa e, gerek e, gerekli mercilere, belediyelere, valiliklere verin. E, depremde evsiz kalan insanlara yardımcı olun lütfen.
Serap Hoca'nın sosyal medya paylaşımında böyle bir ailemizin olduğu ve çocuk kıyafetlerinin olmadığıyla ilgili bir paylaşımla başlayan e, mesaj çığ gibi büyüdü ve yoğun bir şekilde e, örgütlendik. E, bağışçı aileler, depremzedeler, herkes buradaydı. Çok yoğun bir kalabalık vardı. Ve sonrasında akabinde nasıl oldu bilmiyorum ama biz de insanlara yuva kurmaya başladık. Çığ gibi büyüyen bu yardım kampanyasında o kadar çok insanın emeği var ki bir bidon turşusunu bağışlayan da çok değerliydi, evini veren de çok değerliydi. Çok güzel bir ülkeyiz, onu gördük.